Peki.
Bitti mi, daha var mı?
Var. İki pozisyonumuz daha var. Eysserink'in kırmızı, çift sarıdan kırmızısı var. Pozisyona bakacağız. Kendini yere attın diyor. Bunu yere alalım, en iyi sanki bu açı.
Bu değil, öteki açı.
Bir önceki açı. Geliyor hocam.
Topa dokunsun. Sarılı geliyor, koyu renkli geliyor. Topa dokunuyor. Evet. Tırmık başlıyor. Sağ ayak, sol ayak. Net sarı.
Değil mi?
Net. Ama bunu işte hep uygulamaları lazım. Net sarı.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Daha oyuncu, rakip oyuncu gelmeden atmaya başlamış kendini ya.
Tabii canım, net sarı.
Bunu neyi söylüyorlar o zaman?
Alçıya alıyor.
Neye söylüyorlar bunu?
Neyi?
Şimdi bütün yangın bundan çıkıyor.
Verseler abi bizimkiler. Bunu vermeyeceksin sarıyı. Hangisine vereceksin?
Bu, hayır, Tolunay Hoca bir dolu konuştu ya, onun için diyorum.
Şimdi konuşacağım ben, bitirelim.
VAR'daki Portekizli de buna baktı, inceledi. Penaltı mı değil mi diye. Yok dedi.
Başka var mı pozisyon?
Başka var mı? Ne var? He. Şurada ikisi de sarı kart görmüş. Yeterli mi diyor. Burada şurada. Ne istiyorlar burada? Kime sarı kart? He. Bu ikisi de sarı kart görmüş. O sahaya kırmızı olmalıydı falan diyorlarmış. Hocam.
Niye kırmızı, niye sarı? Düşüyor. Sarılı oyuncuyu kaldırıyor.
Bak şimdi.
O da onu itiyor. Horoz dövüşü yapıyorlar. İkisine de sarı kart. Doğru.
İkisine de sarı kart doğru. Ah ah.
Hocam bak. 11 tane pozisyon var.
Evet.
11 tane.
3 tane çok kritik pozisyon var.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
4 tane var.
Bir dakika dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane doğru karar var.
Evet.
Hocam 1, 2, 3 tane baba yanlış var.
3 tane baba yanlış var ki iyi yanlış.
Birisi sarı kart, ikisi penaltılar.
Siyah beyaz. Evet. Yani hele ikisi sarı geçti.
VAR için 3 tane müdahalesi var. Bir tanesinde penaltı vermedi, bu penaltı dedi. Diğerinde penaltı verdi, bu penaltı değil dedi. Üçüncüde Karagümrük'ün penaltı beklediği pozisyona da penaltı değil, çift sarı kart doğru.
Yerli bir var. Yerli bir var. Bir de bir yerlerden merhaba nasılsın hayatım bak sana bu maçı veriyoruz. Akıllı ol denen bir var bu maçı ne hale getirirdi. Söylüyorum ya. Hocam. Ya bunu 1,5 sene evvel söylemişim. Bu senenin başında söylediğimi getiremedi çocuklar. Onu da söylemişiz. Ya söylemiş onu. Ya bunu yani söylerken şey ya.
Penaltı için diyorum.
Yani söylerken bu gözüküyor. Yürümez de doğru iş yaptılar. Türkiye'deki hakemlerin dibine dinamit koyacaksın, yeniden yapılandıracaksın. Hocam Amerikan sistemi, İngiliz sistemini biliyorsun değil mi? Hep onarma. Orayı yık, burayı şey yap, oraya fayans koy, buraya yok abi. Dinamiti koy, yeniden yap abi. Fark etmez. 3 sene 4 sene kaybedersiniz. Var elde adamlar var aşağıda. Size onu söyleyeyim ha. Bazıları tarafından kan kusturulan bayağı iyi hakemler var. Net söylüyorum. Bazıları tarafından kan kusturulan bayağı iyi hakemler var. Onun için dikkatli yaparsanız bulursunuz.
Portekizli VAR için sınıfı geçti diyebilir miyiz?
Geçti tabii ya.
Değil mi?
Ne olur abi?
Tereyağından kıl çeker gibi.
Ben Varol'da olsam böyle yapacağım. <laughs>
Yarınki VAR içinde Alanya Galatasaray maçının VAR'ı Fabio Oliveira Melo. Sağ hakemi olarak Portekiz Ligi'nde 10 maçı var. Portekiz Kupası'nda iki maçı var. İkinci Lig'de 7 maçı var. Lig Kupası'nda 1 maçı var. VAR olarak Portekiz Ligi'nde 7 maçı var. Suudi Arabistan Pro Lig'de 1 maçı var. Konferans Ligi'nde 1 maçı var. Portekiz Kupası ve Lig Kupası'nda birer maçı var. Bugünün VAR'ı biraz daha kariyerli yarınkine göre. Evet.
Neyse bayağı bir şeyleri engellerler. Bayağı. Tamamen değil ama şimdi iş şimdi rezalet çıkacak meydana hocam. Kim defolu, kim defosuz, kim ne yapıyordu. Şimdi bütün şapka düştü.
Tabii.
Keller gözükecek hocam. Bitti o işler. Yüksek yüksek puanlar, bilmem neler bitti bu gelince.
Tabii ya, Avrupa
Ya televizyonun karşısında oturuyorsun Ender ya.
bunlar UEFA hakemi şimdi.
Hadi kaçırdın tamam. Tam televizyon var karşında. Burada nasıl hata yaparsınız ya televizyonda? Sıfıra yakın hata olması lazım televizyonda.
Olur. Pasif de olur. Pasif aktif offside de olur.
Onlar ayrı, onlar yorum.
Filan filan. Zaten içeride dışarıda belli. Ne kalıyor abi geriye? Yorum kalıyor.
Bir zahmet onu da yapacaklar.
Onlar da çok yani darlaştı o iş.
Bir Fenerbahçe'nin Perşembe günü Olympiakos rövanşı var. Bir final yoluna bir bakalım. 3-2 kaybetmişti Fenerbahçe. 3-0'dan 3-2'ye getirmişti. Aston Villa 2-1 kazandı Lille karşısında. Bu iki maçın kazananı yarı finalde 2-9 Mayıs'ta mücadele edecek. Pilsen Fiorentina 0-0 bitti. İtalya'da maç şimdi. Brugge PAOK'u 1-0 yendi. Yunanistan'a gidecek. Fenerbahçe'nin dileyelim ki oradan Olympiakos karşısında yarı finale götürecek bir skor alsın. Yarı finalde rakip Aston Villa mı olur, Lille mi olur? O maçta ortada 2-1'lik bir maç var ilk karşılaşmada. Ama Aston Villa istim üzerinde, onu söyleyelim yani. Bugün de Arsenal'ı mağlup etti 2-0.
İngilizler bize çok ters gelir hocam futbol olarak.
Çok hocam, ne diyorsun, zaten Aston Villa çok iyi takım ya. Bakalım. Bakalım, önce adım adım Olympiakos'u geçmek lazım. Yarı final yolunda başarılar dileyelim Fenerbahçe'ye ve sadece 30 saniyelik bir ara verelim. Efendim az önce Avrupa yolundan bahsettik. Perşembe akşamı Olympiakos rövanşı var dedik Fenerbahçe'nin. O zaman ilk maçı bir hatırlayalım. Olympiakos maçını. Biz toparlanırken takım oyunu ekibi de yerlerini alsın, A-Spor'dan ayrılmayın.